Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimize başlamadan önce videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İkinci dersimize başlayalım. Şimdi hukukun sınıflandırılması. Kamu hukuku, anayasa hukuku, idare hukuku, ceza hukuku, milletlerarası hukuk, vergi, sosyal, maden, çevre, genel kamu ve yargılama usul hukuku olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Sınıflandırabiliriz. Özel hukuk. Özel hukuk içinde neler var? Tabii medeni hukuk, medeni hukukun içerisinde kişilik hukuku, aile hukuku, eşya hukuku, miras hukuku, daha sonra ticaret hukuku, fikri ve sınai mülkiyet hukuku. Kamu hukuka baktığımız zaman ise medeni yargılama hukuku, noterlik hukuku, iş, hava, bankacılık, sermaye, toprak, <clears throat> imar, devletler özel hukuku, tıp, tüketici, bilişim ve rekabet hukukundan nedir? Oluşur arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hak. Buraya çok dikkat etmemiz lazım. Buradan sorular sorulabiliyor. Burayı işaretledim. Dikkat edelim. Hak, hukuk düzeni tarafından bir kişi lehine tanınmış idarede gücü ve egemenliğidir. Niteliklerine göre haklar. Şimdi mutlak haklar. Sahibine mallar yahut kişiler üzerinde geniş yetkiler veren, belirli bir zamanın geçmesiyle zaman aşımına uğramayan ve altını çiziyorum, herkese karşı her zaman ileri sürebilen haklardır. Herkes bu haklara uymakla nedir? Yükümlüdür. Mallar üzerindeki mutlak haklar. Maddi mallar, yeryüzünde mevcut olup elle tutulabilen bir cismi olan somut varlıklardır. Nedir bunlar? Otomobil, <clears throat> bina, arsa, elinizde tuttuğunuz kalem gibi arkadaşlar, bunlar nedir? Maddi mallardır. Maddi mallara aynı zamanda ne diyoruz? Eşya denir. Yine maddi mal, mallar eşya üzerindeki mutlak haklara ne diyoruz? Ayni haklar diyoruz. Ayni haklar mülkiyet ve sınırlı ayni haklar olmak üzere nedir? İkiye ayrılmıştır. Mülkiyet hakkı kişiye <clears throat> bir şey üzerinde o şeyi, o şey dilediği şekilde kullanma, ürünlerinden yararlanma, tasarruf etme, herkese karşı ileri sürebilme gibi yetkileri veren haklardır. Sınırlı ayni haklar ise bir şey üzerinde bu yetkilerden ya da sadece birini veya ikisini birden veren ancak her durumda tasarruf etme yetkisini vermeyen haklardır.
Kişisel, kişiler üzerindeki mutlak haklara baktığımız zaman kişisel haklar bir kimsenin doğrudan doğruya kendi kişiliği ve kişisel değerler üzerindeki iktidar ve yetkileri ile belirli kişiler üzerindeki iktidar ve yetkileri ne yapar? İfade eder. İnsanın varlığına ve bu varlığı teşkil eden maddi manevi unsurların toplamına biz ne diyormuşuz? Kişilik diyormuşuz. Kişiliği teşkil eden unsurlar nedir? Vücut bütünlüğü, şeref, haysiyet, aile, vakar ve itibarı, isim, fikir, varlık gibi şeylerdir. Peki nispi haklara gelelim. Nispi haklara da dikkat edelim. Nispi haklar herkese karşı ileri sürülemeyen ancak belirli bir kişi ya da kişilere karşı ileri sürülebilen, belirli bir süre içerisinde ileri sürülmezse zaman aşımına uğrayan ve sadece hakkı doğuran ilişkinin taraflarınca ihlal edilebilen haklardır. Buna da dikkat ediyoruz. Bu haklar özellikle bakın borç ilişkisinden doğarlar ve sahibine karşısındaki kişiden belirli bir davranışta bulunmasını ve bir şey yapmasını veya yapmamasını istemek yetkisini verirler. Dikkat ediyoruz. Peki amaçlarına göre haklar. Özel haklar amaçlarına ve kullandıkları zaman meydana getirdikleri etkiye göre yenilik doğuran haklar ve alelade haklar olmak üzere iki gruba ayrılır. Yenilik doğuran haklar. Dikkat edelim buraya. Usulüne uygun şekilde kullanmalarıyla birlikte sahibine tek taraflı bir irade açıklamasıyla yeni bir hukuki durum yaratmak ve mevcut bir hukuki durumu değiştirmek veya ortadan kaldırmak yetkisi veren haklar yenilik doğuran ya da inşai haklardır. Yenilik doğuran haklar kurucu, değiştirici ve bozucu yenilik doğuran haklar olmak üzere nedir? Üçe ayrılır. Peki kurucu yenilik doğuran haklar sahibi tarafından tek taraflı tarafından tek taraflı bir irade açıklamasıyla kullanılmaları halinde yeni bir hukuki durum, durumun kurulması sonucunu doğuran kurucu yenilik doğuran haklardır. Kurucu yenilik doğuran hakların örneklerine verdiğimiz zaman ön alım, geri alım ve alım ve zor alım haklardır.
Şimdi diğer bir hakkımıza geçelim. Değiştirici yenilik doğuran haklar. Değiştirici yenilik doğuran haklar mevcut bir hukuki durumun değiştirilmesi sonucunu doğuran haklardır. Örneğin alım satım akdinde satılan mal ayıplı olduğu takdirde alıcının bu malı ayıpsız mal ile değiştirilmesini veya satış bedelinin yapılmasını isteme hakkı gibi ne yapabiliriz, söyleyebiliriz. Bozucu yenilik doğuran haklar. Şimdi kullanılmalarıyla mevcut bir hukuki durumu ortadan kaldıran haklardır. Örneğin kira, boşanma hakkı, takas beyanında bulunması bozucu yenilik doğuran haklara örnek verebiliriz. Peki alelade haklara bakalım. Kullanmalarıyla yeni bir hukuki durum meydana gelmeyen haklardır. Örnek verecek olursak, bir taşınmaz malikinin arsasında sebze ekmesi, bir bina inşa etmesi halinde hak sahibinin bu hakkı kullanması yeni bir hukuki durum yaratmaz arkadaşlar. Yani dediğiniz örnekte de verdiğimiz gibi, yani siz kendi bahçenizde bir şey ekmeniz bu yeni bir hukuki durum nedir? Doğurmaz. Güzel bir örnek vermişiz. Hakların kullanılma, kazanılması. Haklar aslen, devren ve tesisen ne yapılır? Kazanılır. Şimdi aslen kazanılır. Önceden başkasına ait olmayan bir şey üzerinden bir kişinin hak elde etmesine, diğer bir deyimle bir hakkın önceki hak sahibinin hakkına dayanılmadan doğrudan doğruya kazanmasına aslen kazanma denir. Bir kişinin balık tutar, denizde balık tutarken balık tutması gibi. Daha sonra kırda çiçek toplayan, e, çiçek ve balıklar üzerinde ne olur arkadaşlar? Mülkiyet hakkını doğrudan doğruya kendisi nedir? Kurmaktadır. Burada da örneğini verdiğim gibi. Bir de devren kazanılması var. Önceden başkasına ait bulunan bir hakkın diğer bir kişi tarafından ve genellikle onun katkısıyla elde edilmesidir. Örneğin dizüstü bilgisayarın bir başkasına, başkasından satın alması gibi ya da bir otomobilin ya da bir evin gibi örnekleri ne yapabiliriz arkadaşlar? Çoğaltabiliriz. Tesisen kazanılması. Bir kişinin mevcut bir hakkına dayanarak başka bir hak tesis etmesi halinde nedir? Söz konusu olur. Şimdi diğer bir başlığımıza geçelim. Hakkın bizzat korunmasının yolları. Şimdi bireylere haklarının kendilerini koruması yetkisi kural olarak nedir? Tanınmamıştır. Eğer kişiler haklarının ihlal edildiği iddiasındaysalar devletin yetkili organlarının harekete geçirmek nedir? Durumundadır. Ancak hukuk düzenleri bazı durumlarda arkadaşlar kişilere haklarını bizzat kendi güçleriyle koruma yetkisi ve araçları vermiştir. Bunlar aşağıdaki gibi. Bakın, haklı savunma yani tabiri caizse halk dilinde meşru müdafaa, zorda kalma yani ızdırar hali, kuvvet kullanma yani ihkakı hak deniyor. Şimdi haklı savunma meşru müdafaya gelelim. Gerek kendisine yani gerek bize ve gerek başkasına ait bir hakka yönelmiş gerçekleşen, gerçekleşmesi veya tekrar muhakkak olan haksız bir saldırı o anda hal ve koşullara göre saldırı ile orantılı biçimde gidermek zorunluluğu ile işlenen fiillerden dolayı faile ceza verilemez. Örneğin bir kimse evine giren hırsızla boğuşması esnasında onu yaralamışsa bu eylemi nedeniyle kendisine ceza verilemez. Ya da arkadaşlar bir kişi size taşlı sopalı şekilde e, saldırıyorsa siz de onunla orantılı bir şekilde saldırmanız lazım. Eğer kalkıp da adama üzerine on el ateş yapıp adamı orada öldürürseniz bu meşru müdafaya girmez. Buna çok dikkat edeceğiz. Zorda kalma, ıstırar hali. Şimdi bir kimse kendisinin veya bir üçüncü şahsın kişiliğine veya mal varlığına yönelik açık ve yakın bir zarar tehlikesinden korumak amacıyla saldırıyla ilgisi bulunmayan bir şahsın mallarına zarar vermişse bundan ancak hakkaniyet çerçevesinde sorumludur. Nasıl yani? Bu durum hukuk düzeninde zorda kalma olarak adlandırılmaktadır. Örneğin bir silahlı saldırganın kovalanmasından kurtulmak amacıyla bir kimsenin ne yapabilirsiniz? Kapısını kırarak evine girmesi eylemi nedeniyle kişi bir cezai sorumluluğa tabi tutulamayacaktır. Ya da bir vahşi hayvanın kendisini kovalaması ya da yırtıcı bir köpeğin kendisini kovalaması sonucu yani yine bir kapı kırmayla bir eve ne yapılabiliyor? Girilebiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Peki zorda kalma ile haklı savunmanın arasındaki farklar. Şimdi haklı savunma saldırganın şahıs ve mal varlığına karşı koymayla sınırlıyken zorda kalma saldırgana değil saldırıya ilişkisi olmayan kimsenin mal varlığına karşı, yani üçüncü kişiler, kişinin kendisi veya bir başkasının vücut bütünlüğüne yönelik saldırıya karşı meşru müdafaa yapılırken zorda kalma ise kişiliğe veya mal varlığına yönelik saldırılara karşı, Diğer bir karşılaştırmada e, söz konusu şu şekilde arkadaşlar. Verilen zarardan hiçbir sorumluluk yok iken zarar hakkaniyet sorumluluğu çerçevesinde karşılanır. Örneğin kırılan kapının bedelinin ödenmesi gibi. Evet, kuvvet kullanma. Kişiler bazı durumlarda hakkını korumak için nedir? Devlet gücünü harekete geçirme zamanı bulamazlar. Veya bulsalar da iş işten geçmiş olabilir. İşte böyle durumlarda hukuk o kişiye kendi kuvvetiyle hakkını koruma yetkisini nedir? Sunmuştur. Buna kuvvet kullanma hakkı ya da eski deyimi ihkak-ı hak denir. Şimdi bu yetki yukarıda açıklanmış olduğumuz haklı savunma ve zorda kalma durumundan farklı olarak yalnızca kişinin hakkını koruma bağlamında nedir? Tanınmıştır. Dolayısıyla başkasının hakkına yönelik saldırıya karşı bu olanak verilmemiştir. Evet, devam edelim. Şimdi dürüst davranma kuralı, yani tabiri caizse objektif iyi niyet. Şimdi kanunda herkes haklarını kullanırken ve borçlarını yerine getirirken hangi kurala uymak zorundadır arkadaşlar? Dürüstlük kuralına uymak zorundadır. Bu ilke hukukta dürüstlük kuralı denilmektedir. Örneğin dövizle dükkanını kiralamış ancak bir müddet sonra ortaya çıkan ekonomik krizle kira bedeli anormal bir artışa uğramıştır. Kiracının ortaya çıkan şartlara göre kira, kira bedelinin gözden geçirilmesini istemesine rağmen kiralayan buna yanaşmaması dürüst davranış kuralının nedir? İhlali anlamına gelir. Peki iyi niyet kuralı. Bakın buralara çok dikkat ediyoruz. Buralardan bazen Ö S Y M ne yapabiliyor? Soru sorabiliyor. İyi niyet, bir kimsenin bir hakkın kazanılmasındaki eylemsel veya hukuksal bir engelin varlığını geçerli bir mazerete dayalı olarak bilmemesi ve bilmesinin gerekmemesidir. Kısacası iyi niyet bir hakkın kazanılmasındaki engel bilinmemesini ve bilinmemesinin gerekmemesini ifade ediyormuş. Buna da dikkat edelim. Peki hukuksal eylem ve işlemler başlığına geçelim. Hukuksal eylem nedir? Bireylerin iradeleriyle ortaya çıkan ve hukukun kendisine sonuçlar bağlamış olduğu olaylara nedir? Hukuksal eylem denir. Bakın, hukukun kendisine sonuç bağlamış olduğu olaylara hukuksal eylem nedir denilir. O halde bir hukuksal olaydan Söz edebilmemiz, edilebilmesi için her şeyden önce insan davranışının varlığı ve hukukunda ona sonuç bağlamış olması nedir? Gerekmektedir. Örneğin bir kimsenin koşmasına, yürümesine, sevinmesine, ağlamasına, gülmesine kendiliğinden sonuçlar bağlanmamıştır. Buna çok dikkat ediyoruz. Ancak bir kimsenin bir başkasına hakaret etmesine, iteklemesine, dalga geçmesine, tahrik edici davranışta bulunmasına, bir kimse ile evlenmesine, boşanmasına, bir kimsenin doğumuna, ölümüne nedir? Sonuçlar yüklenmiştir. Buraya çok dikkat ediyoruz. Hukuksal işlemler. Hukuksal işlemler hukuk düzeninin kendisine sonuçlar bağlanmış olduğu irade açıklamaların olarak tarif edilir.